Buradan piyasa tarafına bakalım Hakan abi. Ee, Merve bizi bekliyor. Merve günaydın, hoş geldin.
Günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Borsa için en azından yatırım yapanlar için dün iyi bir gündü. Ee, ama shortlayanlar için iyi bir gün değildi muhtemelen. Bir e, onları sıkıştırma da sanki oldu gibi, bu yükselişte onun da etkisi olduğuna dair yorumlar duyduk. Sen nasıl görüyorsun? Bir rahatlama rallisi yaşadık. Bunun devamı gelir mi? Yurt dışı az önce girişlere söyledik. Oldukça iyi gibi Asya tarafı. Trump'ın Çin'le görüşmeler iyi gidiyor havasını almış durumdalar. Neler söylersin? Bugün de yine hareketli bir gün olur mu yoksa biraz daha sakinler miyiz? Dinleyelim seni.
Tabii ki. Evet, haftaya ana gündem siyaset ile başlamıştık Barış Bey ve nihayet piyasalar aslında on beş Eylül e, stresini de atlatmış oldu. E, bu önümüzde bir set gibi duruyordu ama on beş Eylül'de atlatıldı. C H P davasında alınan erteleme kararı ve yirmi bir Eylül'de olağanüstü kurultay sürecinin tamamlanacak olması uzun süredir de gündemi meşgul eden siyasi belirsizliğin en azından şimdilik rafa kalkmasını sağladı. Tabii bu takvim e, aslında bir bakıma Ekim'e ötelenmiş e, oldu diyebilirim. Eylül ardından gelen, e, gelen bu stres bir miktar Ekim'e şu an ertelenmiş durumda. E, burada Ekim'e baktığımızda yirmi Ekim'de İmamoğlu davasını göreceğiz. yirmi üç Ekim'de Merkez Bankası'nın e, P P K toplantısı var ve yirmi dört Ekim'de de C H P kurultay davası olacak. Dolayısıyla Ekim'e kadar en azından bir miktar e, piyasalar bu riski rafa kaldırmış durumda. Tüm bu gelişmeyle birlikte de piyasa tarafında önemli ölçüde bir rahatlama yaşandı. Ee, Burada endeks tarafında genele yayılan alımlar gördük ve BIST yüz endeksi günü yüzde altı altının üzerinde bir yükselişle on bir bin nokta yirmi altı puandan tamamladı. Günlük işlem hacmi de epey güçlüydü. iki yüz nokta dört milyar lira ile son bir aylık ortalamanın üzerinde bir işlem hacmi gerçekleşti. Burada bankacılık endeksinin de yine günü yüzde altı oranında yükselişle kapattığını gördük. Burada teknik açıdan baktığımızda endekste görünümün güçlenmiş olduğunu görüyoruz. Endeks on bin iki yüz yetmiş seviyesinde oluşan dipten toparlanarak on bin yedi yüz elli puandaki kısa vadeli alçalan trend direncini kırmış durumda. Bu görünüm ile on bin sekiz yüz bölgesi artık destek konumuna geçmiş durumda. Burada pozitifliğin devamı halinde on bir bin yüz, on bir bin iki yüz elli seviyeleri önümüzde ilk direnç olarak göreceğimiz rakamlar. Dünkü hacimli alımlar bir miktar tabii ki pozitifliğin, yani hacimli alımlarla oluşan pozitiflik ve bir miktar da artan risk iştahı kısa vadede yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğine işaret ediyor. Burada on bin yedi yüz elli bu arada aynı zamanda da teknik olarak elli günlükte hareketli ortalama. Bunun üzerine atılmış olması da teknik anlamda da pozitif. Temel anlamda zaten bir riskin ötelenmesiyle beraber gelen bir rahatlama var. Ki geçen hafta da aslında konuştuğumuz üzere bu e, risklerin bir miktar fiyatlamaların içerisinde olduğumuzu, negatif fiyatlamanın bir miktar piyasada önce, önceden yapıldığını da e, konuşmuştuk sizlerle de. E, keza geçtiğimiz hafta da risk tarafına da baktığımızda risk primlerimizi geçtiğimiz haftayı iki yüz altmış dört baz puanın üzerinde kapatan Türkiye risk primi e, dün iki yüz elli bir iki yüz elli seviyelerine kadar geri çekildi. Burada tabii ki e, azalan riskler tekrardan vurgulanmış oluyor. E, endeks tarafına baktığımızda teknik anlamda on bir binin on bin sekiz yüzün öncelikli olarak üstünde kalınması ve on bir bin üzerinde tutunma sağlanması gayet pozitif. Burada ilk etapta on bir bin iki yüz elli, daha sonrasında da gördüğümüz zirveler on bir bin altı yüze doğru bir hareket alanı oluşmuş durumda. Burada tabii ki iç siyasi gelişmelerin ivme kaybetmesiyle beraber artık bir miktar daha yarın Fed'in faiz indirimi tarafına, Fed'in kritik toplantısına çevirdik gözlerimizi ve bunun ardından jeopolitik riskleri de tabii ön plana koymak gerekiyor. Dün Amerika'da bir basında gördüğümüz haber üzerine İsrail'in Gazze kara harekatı başladığı yönünde haberler okuyoruz. Fed tarafında, diğer tarafta Fed tarafında da yine yarın yirmi beş baz puanlık bir indirime neredeyse piyasalar tarafında kesin gözüyle bakılıyor. Dolayısıyla artık e, gündemimizi siyasetten biraz daha uzaklaştırıp bu gelişmeleri çevirdik diyebilirim. Ama tabii ki e, siyasi gelişmelere yönelik haber akışları da piyasanın duyarlı olduğu konulardan biri. E, yeni güne başlarken de küresel tarafta özellikle sizin de söylediğiniz üzere olumlu bir tabloyla başlıyoruz. Fed'in yarın faiz indirimine başlayacağı ve yıl sonunda da ek indirimlerle e, bir miktar daha gelebileceği yönündeki beklentiler burada risk iştahını destekliyor. Bugün e, yurt içi tarafa baktığımızda veri akışının bir miktar sakin olduğunu görüyoruz. Konut satış verilerini alacağız bugün gün içerisinde.
Evet.
Peki Hakan abi var mı bir soru?
Valla bu e, bakalım hani jeopolitik tarafta da hakikaten bir takım gelişmeler var. Onlar da e, ya Gazze işi de e, etkileyecek herhalde yani şeyi.
Hı hı.
Ya piyasa pek maalesef bu Gazze olayına dikkat etmiyor yani.
Valla bu bu işin nereye gideceği e, bu sefer yani bilmiyorum.
Bakmıyor.
Bir e, bence daha fazla bir etkileme sürecine girecek diye düşünüyorum ben.
Bence.
Siz e, o fikirde değilsiniz ama bazen böyle birikiyor birikiyor bir yerden sonra farklı bir şeye doğru götürüyor işi.
Gazze olayı Hakan abi hiç. Ya ne olacak Allah, kim çıkıyor işte İsrail'in karşısına çıkan yok. Maalesef. Amerika gene arkasında.
Evet, arkasında
Yani e böyle olduk sürece hiç bir, bir değişim olmuyor yani.
dur bakalım. Evet.
Yaşıyoruz, gidiyoruz maalesef. Onlar tabii daha e, zorluklarla yaşıyorlar. Peki Merve, çok teşekkür ederim. Eklemek istediğim bir şey yoksa tamamlayalım. Umarız güzel bir gün olur piyasa açısından da.
Teşekkürler. İyi yayınlar dilerim.
Kolaylıklar diliyoruz.
Kolay gelsin, aklınıza sağlık.
Sağ olun.